Şimdi şöyle bir durum var. Hemen hemen aylık erzağını verdiğimiz, aylık faturasını yatırdığımız kimsesiz, hasta bir sürü insan var. Bakın bu beşinci yıla giriyoruz. Siz düşünün yani ki ne kadar insan bize kendini bağladı. Biz ne kadar insanı e, çevreyi, çerçeveyi ne kadar genişlettik. Siz bir düşünün, bir tasavvur edin. Yani bunların erzak gibi böyle sıkıntılı durumlarında biz buradayız. Hani hani zannetmeyin ki çalışma gücü varken sen çalışma gel her ay sana yardım edelim diye bir olayımız yok. Hatta teşvik ederiz, vermeyiz. Bu kadar deriz, keseriz ama hastalar var. Ee, mesela küçük çocukları olan kadınlar var. Ceyhan'a gelmiş, Ceyhan'a yerleşmiş, kimsesi olmayan, bizden başka kimsesi olmayan kadınlar var. Şimdi benim buradan söylemek istediğim şey, acilen kahvaltılık lazım. Çok kahvaltılık isteyen var. Kahvaltılık vermek isteyenler bize ulaşsınlar veya alıp getirsinler. Veya alıp bizzat kendi eliyle burada buluşturalım. Kendi eliyle versinler. Sıkıntı yok. Şöyle alttan göster. Bakın bunlar yüzlerini göstermeden öksüz yetim çocuklar bunlar. Yani bunu da belirteyim. Öksüzler, yetimler, garipler. Ee, acilen erzak sıkıntısı var. Fakat e, daha acili de kahvaltı istiyorlar. Yani kahvaltılık olursa iyi olur. Erzağımız da zaten kalmadı. Erzak da verirseniz olur. Kahvaltılık da verseniz olur. Getirirsiniz. Dediğim gibi burada beraber kendi elinizle de verebilirsiniz. Bize de teslim edebilirsiniz. Biz videosunu çekip size atabiliriz. Her zamanki yaptığımız gibi.